Evet çocuklar, bugün anne veya babanızın en sevdiği yemeği bilen var mı?
Öğretmenim, öğretmenim ben biliyorum.
Buyur Hasan.
Öğretmenim benim babam aylığını aldığı zaman bize tavuk alır. Biz tavuğun etlerini yeriz, o da kemiklerini yer. Kemikleri çok seviyor öğretmenim, tavuk kemiğini.
Ne güzel bir baba. Ne koca yürekli bir baba. Biliyor musun Hasan? Babanla gurur duymalısın. Evet çocuklar, Hasan'ın babasının neden öyle yaptığını bilen var mı?
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Söyle Necmi.
Öğretmenim Hasan'ın babası köpek olabilir mi?
Puh! Salak çocuk, otur. Geri zekalı. Lan dua et, Ramazan'dayız. Aptal, öyle söylenir mi o? Senin duygularını... Tövbe estağfurullah. Otur. Sayın velilerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi sınıfımızın kontenjanı belli olduğu için ben öğrencileri seçimle alacağım. Kimse kusura bakmasın. Şimdi çocukları yeteneklerine göre alacağım. Şimdi beyefendi, sizin çocuğunuzun evde ne gibi yeteneği var? Ne gibi, neler yapıyor mesela?
Vallahi hocam benim çocuk sürekli evde deney meney yapıyor.
Oo süper. Gel oğlum gel. Abuzer oğlum bunu al yanına çırak diye.
Tamamdır lan Yiğit. Buraya gel lan Erdal.
Hanımefendi sizin?
Hocam benim çocuğum da bitkilerle çok ilgili.
Oo maşallah maşallah. Gel oğlum gel. Gel. Sen de geç arkadaşların yanına. Sevdim bunu. Bak bitkiden falan anlıyor değil mi?
Aynen hocam.
İyi iyi. Oğlum bunu otçu yapın. Ee, beyefendi sizin?
Hocam benim çocuk da çok zıpır, bir dakika yerinde durmuyor.
Oo maşallah maşallah. Sen de gel lan. Geç. Bunu da gaspta eğitiriz ha. Beyefendi sizin?
Hocam benim çocuğum da çok zeki. Şu an hiç eğitim almadan alfabeyi ve sayıları ezbere biliyor.
Ondan sonra ver elini memurluk öğretmenim derken açlıktan gebersin. Bizim öyle öğrenciye ihtiyacımız yok. Bizim içerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Onu götürün karşı sınıfa yazdırın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki biz çok zengin bir sınıfız. Herkese alamıyoruz. Yani okula sponsor olan tek sınıf biziz. Geçen ay okulun çatısını biz yaptırdık oğlum. Yani çocuklarınız her ay size iki buçuk üç milyar harçlık veriyor. Bu para nereden geliyor diye sormuyorsunuz. O yüzden yani buraya herkese alamıyoruz. Düzeni de bozamayız. Okuyan adam bizle işi yok. Para istiyorsa bizde. Okul istiyorsa, eğitim istiyorsa karşı sınıf. Hadi dağılalım şimdilik.